EcuFast'ten merhabalar, ben Serkan. Bayram öncesi uygulamalarımız hem yazılım hem donanım olarak devam ediyor. Bugünkü misafirimiz 2019 model BMW G20 320 modeli. 1.6 benzinli motora sahip. Aracımıza chip tuning işlemi yaptık. Aracımız orijinalde 1.6 170 beygir. Yazılım sonrası 240-250 beygir bandına çıkıyor. Torku da 85-90 Nm kadar artıyor. Bu işlem kullanıcısını performans anlamında hayli memnun eder. Kalkışlar, ara hızlanmalar, alt devirler, son sürat, klimalı ve rampadaki kullanımlar ciddi anlamda değişir. Performans anlamında daha süper, daha kararlı bir araç haline gelir. Artan gücü doğru kullanıldığı zaman da 100 kilometrede 1-1,5 litre kadar yakıt tasarrufu yapacaktır. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kazasız belasız kullansın. Aracımızın aynı zamanda video aktivasyonunu da yaptık. Aracımız park halindeyken video oynatıyordu. Seyir halindeyken video oynatmıyordu. Şimdi seyir halinde de oynatacak. Aynı zamanda kadran temasında küçük bir değişiklik yaptık. M kadran kodlamasını yaptık. 330 kilometre kadran kodladık. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Siz de bu tür işlemler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 543 356 93 51 işletme adresimiz. Hoşça kalın, iyi bayramlar.